Ha?
Gidin mi ona?
Baba bunu bağlayamadım.
Geliyormuş onlar da.
Cumali gelmezse yuh.
Yuh.
Aynen 2 haftadır gelmiyor.
Ne yapıyorsun lan? Kızdın masayı. Gel baba. Dur.
Sen beni indir. Sen oraya kadar götür.
Ben burada bırakırım. Dur. Git hadi. Bas hadi. Bas.
Dur. Emre abi sen de sürsene motorunu.
Süreceğim ben de birazdan.
Ne zaman?
Biraz dinleneyim de.
Vallahi bilmiyorum, gelecek mi abi Ekim abi?
Baba açsana.
Tatildeymiş o, gelmeyecek.
Açsana.
Tamam abi.
Aç.
Hadi görüşürüz.
Aç.
Açık şu anda.
Çekiyor mu?
Hı hı.
Üstünüze çıkmasın.
Bak ne diyeceğim.
Ha.
Şimdi Hakan abi size dondurma alıp gelecekmiş.
Ha. Ha.
Hadi.
Ama dondurma gelmeden önce böreklerimizi yememiz lazım.
Börek yiyin bakalım. Birer dilim yiyin bakalım.
Yoksa dondurma yedirmem size. Dikkatli ol, tamam mı? Arada ayağa da kalk. Ayakta da sür bari.
Tamam.
Hadi. <laughs> Gaza bassana.
Basıyordum, stopet ettim. Dur.
Baba motor kendi stopet ediyor. Ben gaza basıyorum, stopet ediyor. Ne oluyor motora?
Allah Allah bakayım. Düştükten sonra mı söylüyor?
Hayır. Giderken de azalıyor, stopet ediyor.
Allah Allah dur bakalım. Böyle mi yapıyor?
Hayır. Evet.
Evet herhalde benzini bitmiş. Lan demek ki bunda da bayağı benzin gidiyor. <clears throat> Benzin dolduran o zaman. Benzin bitmiş.
Benzinim bitti. Benzinim bitti. Onu niye?
Eldivenini giy, kaskını giy sür.
Sen tut.
Ben takamam. Eldivenini giy bak eldivenleri.
Ya sen tut diyor.
Bana ne oğlum? Senin kaskın, senin eldivenin. Bak düzeldi.
Ya baba benzini bitireceğim.
Lan benzini ben doldurdum zaten. Kaskını eldivenini giy.
Bak diyorum. Buna bineceğim.
Benim yok. Takmadım bunu.
Buna bineceğim.
Bir.
Ama döndürün beni.
He?
Döndür.
Sen hala şeyle biliyorsun değil mi? Hani bozuk silindir piston denildi.
Sen de onunla gideceksin.
Güç kaybı falan.
Küçük motora niye binmiyorsun? He? Küçük motora. He? Küçük motora.
Hadi sen de evet diğerine bin, daha güzel takip edersin ondan. Ya da bu, tamam bunlar.
Ben mi? Hayır, ben bunu istiyorum.
Nasıldı? Hop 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 hop.
Fren var, fren.
Frene bassana.
Fren var.
Nasıldı?
Güzel. Ha?
Ali Asaf gidiyor. Önden Ali Asaf gidiyor. Bak. <laughs> Oğlum frenine bassana. Çek ayağını altına. Çek ayağını altına. Niye çarpıyorsun bana? He? Frenine bassana.
Kaldıramadım.
Dur sen bana bırak. Ali Asaf önden gidecek, biz onu takip edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bekle, ayağını kaldıramış ayağını. Çalış. Stop etmesin. He. Takip et Ali Asaf'ı.
Hadi Asaf.
Frene basabilirsin. Frene basabilirsin.
Bak çukur kazdı.
Ya sen de amma düşüyorsun ya.
Baba bu çok dik yerlere de düşüyorum tabii. Baba bunların içinde ne olur?
Tamam gel, boş ver onları.
Yılan mı olur? Ha?
Sen durma, tamam mı? Durmamaya çalış.
Baba şu şişeyi çeksene.
Bir şey olmaz, yanından geç. Yavaşça.
Yola çıkma.
Ha?
Yoldan Cumali abi geçiyor, yola çıkma.
Hı hı.
Geç sen Cumali. Şimdi geç.
Baba, ben dinlenmek istiyorum.
Tamam hadi o zaman arabanın oraya. Hadi arabanın oraya şuraya.
Düşüyorum. Tamam. Anne abi.
Böyle dökersin.
Düşüyorum.
Bunu bir depoya çok sıcak ya. Hani bak.
Aa!
Ne oldu? Sonra
Motora bine ya.